Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Her şey çok güzel gidiyordu, diyet çok güzel gidiyordu, temiz besleniyordunuz ve bir gün bir şey oldu. Çok kötü bozdunuz, diyeti çok kötü bozdunuz, beslenmeyi çok kötü bozdunuz, binlerce kalori aldınız ve ardından bir süre sonra yavaş yavaş vicdan azabı gelmeye başladı. Ben ne yaptım? Yağlanacak mıyım? Evet, bugünkü konumuz bu. Çok fazla yedim, ne yapacağım? Arkadaşlar şimdi ilk olarak böyle bir diyet bozduysanız, çok sert bir öğün geçirdiyseniz, binlerce kalori aldıysanız çok fazla idman yapmaya çalışmayın. Sadece o gün yapabilirseniz yine idmanınızı yapın bunu yaptıktan sonra. İdmanı yine öyle hani kendinizi öldürmenize, saatlerce idman yapmanıza gerek yok. Normal bir idmanınızı yapın ama hani biraz daha kardiyo yaparsanız kardiyonuzu bir 20 dakika, 15 dakika daha uzun tutabilirsiniz. Biraz daha kalori yakmaya çalışabilirsiniz. Önemli olan bir öğünde çok bozmanız değil, onun devamının gelmemesidir. Yani iradeyi korumak önemli. Bu konuya geleceğiz. O gün idman yapamadıysanız akşam öğününde, mesela bunu öğlen yaptıysanız akşam öğününde biraz daha karbonhidratı düşük beslenin. Protein ve sebze ağırlıklı gidin arkadaşlar. İdman diğer gün yapılacaksa yine dediğim gibi hemen öyle yağlanma hemen olmuyor. O yüzden yarın idmanınızı güzelce yapın. Kardiyonuzu daha sert yapabilirsiniz ama kendinizi hani o kaloriyi yakmam lazım diye öldürmeyin. O iş diyette biter. Yani sadece antrenmanla kurtarabilseydik temiz beslenmeye ihtiyacımız kalmazdı zaten arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi hemen bir panik yapmaya gerek yoktur. Önemli olan sonu gelmesin. Yani siz işte öğlen yaptınız, aa nasıl olsa bozdum, bugün tamamen bozayım derseniz o sıkıntı işte. O zaman çok çok kalori olarak üste çıkmış oluyorsunuz. O yüzden hafif gideceksiniz. Yani bir öğün çok bozduysanız diğer öğünlerde bunu dengelemeniz lazım. Yarın da dikkat etmeniz lazım. Mesela diğer gün diyette dediğim gibi hafif kaloriyi düşürebilirsiniz. Karbonhidratı hafif düşürebilirsiniz. Protein ve sebze daha çok gidersiniz arkadaşlar ve bir kalori açığı oluşturursunuz. Yani kardiyoda da bir kalori açığı oluşturacağınız için kardiyoyla o olayı dengelersiniz. Yani bir öğünde çok yemeniz sizi yağlandıracak kadar sıkıntı yaratmaz. Şimdi bu yapılabilecek şeyler. Yani yapılabilecek yollardı. Şimdi gelelim bunun psikolojik kısmına arkadaşlar. Yani biraz bir duygu değişiminiz varsa, mesela şu an konu aslında temiz beslenmeye çalışıp tek tip bozanların üzerinden gidiyor. Şimdi eğer beslenme düzeniniz yoksa bu bayağı bir çıkmaz. Yani sizin acilen bir beslenme düzeni oluşturmanız gerekiyor. Ben bunu söylerken de şu an bir kart atacağım yukarı, hemen diğer beslenme videoma geçersiniz. Beslenme düzeniniz yoksa ne yapmanızla ilgili. Şimdi beslenme, şimdi duygu değişiminiz varsa işte moraliniz bozuluyordur. Sürekli mutsuzluk yaşıyorsunuzdur. Bu da insanı biraz çok pis beslenmeye götürüyor. Bu duygu değişimleri esnasında pis beslenmeye gidiyorsanız arkadaşlar hayallerinizi ve hedeflerinizi tekrardan hatırlamanız lazım. Yani bu işe neden başladığınızı hatırlamanız lazım ve kendinizi motive etmeniz lazım. Yaptığınız diyetle verim almak da çok önemli. Yani verim alırsanız motivasyonunuz daha da artar. O yüzden düzgün bir diyet oluşturmalısınız kendinize ilk olarak.
Bunun dışında diğer bir sıkıntı işte evde çok iyi gidiyor her şey, evde bir anda şey çıkıyor. Müthiş yemekler çıkıyor. Allah tamam. Şimdi abi efsane taze ekmek gelmiş abi, onu nasıl yemeyelim ya? Yani şimdi bu da var. Hani o anda kendinizin bu olduğunda çekeceğiniz vicdan azabını hatırlayın. Onu yedikten sonra çekeceğiniz bir vicdan azabı var. Onu unutmayın arkadaşlar. O çok kötüdür yani. <laughs> Şimdi bu anlatmak istediklerimdi. Bunun dışında cheat meal konusuna gelirsek, yani disiplinli diyet yapıp siz tek öğün nasıl bozalım diyorsanız cheat meal'ı yapacaksanız arkadaşlar, hakikaten diyetten verim alıyorsanız yapın. Yani bir 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta yapın düzgün diyetinizi. Baktığınız bel inceliyor, her şey yağma gidiyor. O zaman bir ödüllendirme yaparsınız. Sizin için, psikolojik için çok iyidir ama cheat meal tehlikelidir. Çünkü bir insan, bakın bu iş iradedir. Yani siz bir bozduğunuzda cheat meal'ı, bir gömdüğünüzde her şeyi, iradeniz kırılabilir ve bir anda diyet yapmayı bırakabilirsiniz. Onun devamı gelebilir. O yüzden onu bilerek yapın. Kendinizi tanıyorsanız düzgün yapın arkadaşlar. Yani kontrolü bırakmamanız lazım. İrade çok önemli. Çünkü cheat meal'lar çoğu insanda ters etki yaratıyor. Evet, rahatlatıyor ama ardından yine hani bir anda o pis beslenmeye bir anda başlıyorsun ve diyeti bırakıyorsun. Yani hemen konuyu toparlıyorum arkadaşlar. Çok kötü beslendiniz bir öğün. Moral bozmuyoruz. Hemen diğer öğünlerde karbonhidratı azaltıyoruz. Biraz kalori dengesi yapıyoruz. Biz kendimizi aç bırakmıyoruz hiçbir şekilde. Onun dışında idmanlarımızı iyi yapıyoruz. Kardiyoyu biraz daha arttırıyoruz. Kalori yakımını biraz daha hızlandırıyoruz ve diğer gün diyetimizi bozmadan, temiz beslenmeyi bozmadan devam ediyoruz. Ve vücut bunu tolere edecektir arkadaşlar. Yani yağlanmazsınız, korkmayın. Önemli olan devamı gelmemesi. Bunun dışında sizlere bir bilgi daha, yani aklınızda kalsın. Biliyorsunuzdur çoğunuz. Cheat meal yaptıktan sonra kan şekeri çok hızlı yükselir ve ondan sonra kan şekeri çok hızlı düşer. Yani siz serbest çok yemek yediniz ya, çok tatlı matlı, kan şekeri zınk diye yükselir ve sonra kötü düşer. O kötü düştüğü zaman ona şey yapmayın, hani kanmayın. Hemen sizi yine normal hafif yiyin. Sizi tok tutacak şeyler tüketin. Bununla ilgili beslenme videosu atacağım dediğim gibi kart veya video sonuna. Ve sakın o iradeyi şey yapmayın arkadaşlar, bırakmayın. Yani bırakırsanız yanarsınız. Bütün diyet çöpe gider. Lütfen yani. <laughs> Evet, dikkatli olun. Tam hız yol devam. Herkese iyi antrenman.